Abi Ufuk öldü galiba ya. Bak gidelim.
Ya hayır ya.
Araçta. Ha Memo ne?
Traktörün hacimsi.
Vallahi heyecan arıyorsun ha. Bir bekle ya.
Orası çok kalabalık. Ya kanka ya.
En fazla 4 kişidir yani.
Evet.
Tek kişi var.
Yani.
Bir tane tek kişi var. Bak tam önümde. Tankın orada bak kanka. Tam burada.
Sıkma ha. Sıkma da Ufuk fark etmesin.
Arkadan gelebilir yine.
Abi öldüm mü şu an girdim ama.
Ye.
Yo yaşa yaşa.
Oha Ufuk'a mı atıyor? Tankın orada.
Aynen tam orada.
Bak düşürmeye çalışıyorum düşmüyor görüyor musun?
Alanı verdi abi. Sağdan direkt girelim araçla.
Ah be Memo. Hain.
Get down.
Gitti kendini öldürttü ya.
Oldu mu bu şimdi?
Ya Ufuk daha oyunda bile yoksun. Sürekli seni taşımayla uğraşıyoruz kardeşim.
Ya bırak ya.
Oyuna konsantre olamıyor takım senin
Konuyla alakası
Çatıya bak çatıya
yüzünden ya.
yok abi, çatıda adam var.
çatıya.
Sıkmıyorum. Abi o taşta dursaydık mı?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi o arkadan bile adam çıkabilir ha şu an.
Var zaten sıkıyor şu an.
Burada burada.
Şurada şurada.
Tam bahsediyor. Çatıdaydı adamlar da.
Şu an 3 ekip var yani. Haberiniz olsun.
Ben oraya kafa atarım da arkamda tararlar diye.
Abi gördük arkayı arkayı. Aa geri kaçtı ya. Aa birini daha gördük. Şurada abi yatıyor. Tıs.
Vursana abi.
Tamam.
Yılanlıyor. Teker teker al abi. Bitirelim.
Diğeri neredeydi?
Ölsene yuh. O da şuralarda bir yerde geri kaçtı. Çatı. Şuralarda kulübe falan var ya.
Abi şurada. Baygın var alıyorum.
Bir aşağıda adam.
Alma. Senden önce aldım Ufuk. Eyvallah.
Abi KS bu arada.
Ayna bak. Bırak mı kasıyor?
Hala bir rank durumu var gibi.
Taş arkasında.
Ay.
Ya biri mi varmış orada? Baygın değil miydi?
İstedim abi.
Baygın sandım.
Yok abi.
Aldım.
Kaskım gitti ya.
Arkaya baksana Ufuk. Arkaya bak.
Arka araçla gidiyor. Eve kafa atacak. Biz de atalım.
Bizim arka değil mi? Şurası.
Aynen aynen. Araçla gittiler. Bak taranıyorlar şu an. Bizim aracı alsana. Duruma göre ben de ilerleyeceğim. Araç geldi.
Aynen.
Babagi. İşte buraya diyorum ben.
Ekip bunlara 4-4. Yunus birine 2 tane falan vurdum.
4 mü? Aynen.
2-3.
Az zıplıyor gibi abi. Vursana bunları. Orada bir daha var. Tamam bunlar Sonunda abi. Biraz
Oo.
Bitti mi?
Sen aldın mı?
Yok bir.
Son bir abi.
Abi kill gider bak. Lan gel buraya.
Ya hain sen nereye gittin ya?
Bak siz onun abi aşağı atladı şurada.
Ya birini çaldı abi.
Aa vurdular. Ne? Yapma.
Karlı aldı ya.
Ah.
Abi şunu vursana.
Bir dakika beklesin.
Onu vurursan kaç kalıyor? 3 kalıyor. 3 vs 3. Ya vuruyor bak, görüyor musun ya?
Dur aldım seni.
Neredeydi?
Solu vurdum abi ben. Solu vurdum.
Ha vurdun mu? Ha bunları da Memo azalttı değil mi?
Ya keşke acımasaydım direkt vursaydım.
Memo azalttı birini herhalde. Aha.
Son iki.
Kırdı mı direkt onu?
Tamam tamam. Sensin.
Ha sis yok.
Abi 3 tane var. Şurutta vardı abi.
Bir de şurada büyük ihtimal ya.
Bak ya sis hariç her şey alıyor.
Bende 2 sis var.
Tamam.
Ay yelek gitti.
Hadi artık duruyor ya.
Tamam. Araca ha, alana sokalım da. Alanda dursun. Birazdan alan ölecek.
Sisi biz mi attık?
Ben attım ha. Lazım olabilir biraz.
Headshot yedi. Alan bizde sağda.
Ha tamam güzel.
İsterseniz 2 kişi gidin abi.
Ki gerek var mı bilmiyorum.
Ya şimdi bayılırsan sıkıntı bak ha.
Tehlikeli biraz. Diyorum.
Sniper'lar var.
Araba gitti abi.
Solda yoktur umarım.
Solda şurada var.
Solda solda abi.
Sıkıntı yok abi, yakınım sana. 4 tane bombam var.
Benim durumum kötü.
Atayım, patlatayım mı solu?
Haydi patlat patlat.
Aa, headshot dedi, sıkmaz da. Abi sola bir tane at, patlar direkt. Neyse ben atayım da. Sıkıntıya girmeyelim.
Hadi patla be. Ya abi adama hiçbir şey olmuyor.
Sol baygın. Sağ tek kaldı.
Tamam.
Araç arkası değil mi?
Aynen aynen.
Aynen. Ay.
Alsana ya.
Sıkıntı yok. Yok benlik sıkıntı yok.
Ya Yunus sürekli
Beni sal, beni sal. Beni sal. Risk alma.
Bana gel bana Yunus. Yunus bana gel.
Tamam geleceğim ben. Alan dışıyım abi.
Alan geliyor.
Sıkıntı yok. Sen direkt alana koşarsın. Ben sonradan koşarım.
Bomba atıyor Ersin abi.
Sorun yok.
Sen koş istersen.
Alana gitti ya.
Hadi be.
Vallahi.
Ah be Mehmet abi bayıl.
Ah be Memo.
Ah be.
Yunus ne zaman görsem artı işareti Yunus.
Artı mı?
<laughs>
Aynen solunda bayılmışsın.
Ya hep artı alıyorum çünkü. Baksana bak. 19 aldım. Onu diyorsan.
Musab'la çok takılıyorsun herhalde.
Yo ben o manada
O 11 kilo 12 puan. Tertemiz.
Oo, puanlı maçmış ha.
Aynen.
Puan farkı ne durumda?
Puan farkı mı? Bakayım. Bu neredeyse bakmadım hiç ha. Kanka 5. sıradaki bırakmış. O da benim gibi ha valla. Bak bu çocuk da benim gibi. 5. sıradaki. O da bırakmış. Anladı yani. Bunlarla yok yani. Bunlarla uğraşılmaz. Bu ilk iki var ya, bunlarla uğraşılmaz. Gerçekten. Dün aynı şeyi bu arkadaş da yaşamış galiba. Hile muhabbeti var ya. Öyle yazıyorlardı. Yani yapacak bir şey yok.